Ya Rüzgar, ben sana dememiş miydim kardeşim? King Kong ve Godzilla dövüşür diye dememiş miydim? Demiştim. Ama onların eline ucuz kurtulduk vallahi. Verilmiş sadakamız var mı?
Doğru diyorsun vallahi ya, verilmiş sadakamız varmış. İyi kurtulduk, ucuz kurtulduk.
Bu eşek sıpaları ne yapıyor? Gideyim mi bakayım hey çocuklar, veletler buraya bakın hey.
Aa hocam, Baldi hocam, bugün okul tatil değil miydi ya bizim? Ne oldu ki? Niye geldiniz?
Evet evladım, bugün sizin okulunuz tatil ama bugün çok büyük bir gün. Devler okulu başlıyor bugün, devler. <laughs> O yüzden sizin yapacağınız bir iş var.
Bir iş mi var? Ne var hocam? Hemen yapalım. Söyleyin, yaparız biz hemen. Değil mi Rüzgar? Hemen yaparız biz ya, sıkıntı yok.
Evet hocam, siz söyleyin bize, biz hemen yapalım. Allah Allah, hemen yaparız biz, söyleyin hadi, ne oldu?
Ee, çocuklar bugün devler okulu olduğunu bildirmemiz için biz bir mikrofon aldık. Onunla duyuru yapacaksınız. Bütün devleri toplayın, okula gelsinler.
Duyuru mu yapalım? Ha, tamam hocam yaparız ya, tamam, ne diyeceğiz ki ama, ne diyelim bilmiyorum ben.
Evladım nasıl bilmiyorsun? Diyeceksin ki bugün devler okulu başlıyor. Bütün devler devler okuluna gitsin diyeceksin. Zorunlu diyeceksin. Hadi bakayım hadi.
Tamam hocam biz yaparız. Değil mi Rüzgar? Hadi yaparız. Gidelim biz. Hadi gel peşimden Rüzgar, hadi gidelim. Hadi gidelim gidelim.
<laughs> Bu geri zekalılara bu işi yutturdum. Gitsinler hemen duyuru yapsınlar da.
Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Eğer siz beni seviyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. E bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi videoya devam edelim.
İşimizin başına geçelim ya. <laughs>
Canım şehrim, bugün çok önemli bir gün. Bugün şehirdeki bütün devler okula gidecek. Devler okuluna. Bu bir zorunludur. Duyduk duymadık demesin. Duymayana söylesin. Hadi bakayım. Tekrar ediyorum. Bugün şehrimiz için çok önemli bir gün. Bugün devler okulu başladı. Bütün devler devler okuluna gidecek. Hadi bakalım hadi. Gitmeyenler cezalandırılacaktır. Hadi bakayım.
Ee, devler okulu açılmış. Gitmem lazım. Yoksa ceza alacağım. Koş Tepegöz koş koş, ceza alacağım. Olamaz. Devler okulu da neymiş? Benim de gitmem gerekiyor galiba. Gitmezsem ceza alacağım. Ceza almak istemiyorum. Hayır. Koş King Kong koş.
Hayır, gitmem lazım hemen. Koş koş Godzilla, yetişmem lazım. Evet arkadaşlar, hepiniz gelmişsiniz. Aferin Shrek, aferin Godzilla, aferin King Kong, aferin sana da Tepegöz. Hepiniz geldiniz. <laughs>
<laughs> Çok sağ olun hocam, çok sağ olun. <laughs>
<laughs> Çok sağ olun hocam. Çok sağ olun. <laughs>
Evet beyler, bugün tahtada gördüğünüz üzere bir soru var, görüyor musunuz? dört artı dört kaç eder yazıyor, görüyor musunuz? Evet hocam, görüyoruz soruyu.
Ee, evet hocam, görüyoruz soruyu, görüyoruz.
Hmm, demek görüyorsunuz. O zaman kim söylesin, kim söylesin? King Kong sen söyle bakayım evladım. dört artı dört kaç eder? Evet arkadaşlar, siz de biliyorsanız sorunun cevabını yorumlarda yazmayı unutmayın.
Hmm, Hocam, düşünme hakkımı kullanmak istiyorum.
Evladım sen çıldırdın mı bakayım? Nesini düşünüyorsun bu sorunun? dört artı dört kaç eder demişim. Tövbe yarabbim ya. Arkadaşlar siz biliyorsanız şu geri zekalılara söyleyin. dört artı dört kaç eder söyleyin bakayım. Hadi bakalım evladım söyle sorunun cevabını. Vallahi bak elimden bir kaza çıkacak.
Bana bak hoca, ben istediğim zaman cevap verebilirim. Benim üzerime gelirsen seni çok fena döverim. Haberin olsun.
Tamam tamam bir şey demedim King Kong. Allah'ım yarabbim arkadaşlar bu devlere de bir şey söyleyemiyoruz. Dövecekler bizi vallahi. Canımızı zor kurtarıyoruz ya. Neyse King Kong sen söyleme tamam. Ee, kim söylesin? Godzilla sen söyle bakayım evladım.
Ee, hoca şey ee, tabii ki de dört artı dört otuz eder.
Allah'ım yarabbim ben bu sınıfta çıldıracağım. Normal okulda bir ayrı dert, burada ayrı dert. Allah Allah. Evladım dört artı dört nasıl otuz eder? dört tane say bakayım, iki tane dört say.
Ee, bana bak hoca, ben ne dersem o olur, anladın mı? Yoksa seni yerim yer.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım, benim burada can güvenliğim tehlikede. Kimse yok mu? Alo. Tamam evladım sen nasıl istersen öyle olsun. dört artı dört otuz tamam. Lütfen bana bir şey yapma ama hayır.
Aferin hoca, yola geleceksin yola. Öğretmenim ben biliyorum, biliyorum sorunun cevabını, ben söyleyeyim mi? He?
Eh iyi bakalım söyle hadi söyle. Allah'ım ben buradan inşallah ölmeden çıkabilirim bugün.
Öğretmenim tabii ki de dört artı dört sekiz eder, sekiz.
Oh be Allah'ıma şükür doğru düzgün bir cevap geldi sonunda. Aferin oğlum Tepegöz, doğru bildin. Evet beyler neyse bir soru daha soruyorum, iyi dinleyin beni. sekiz eksi dört kaç eder söyleyin bakalım. Bunu da bilirsiniz yani değil mi? İnşallah bilirsiniz. Şirek evladım sen söyle, sen hiç cevaplamadın bugün. Söyle bakayım sekiz eksi dört kaç eder?
Ben mi söyleyeyim? Ee, arkadaşlar siz yorumlarda yazın yani biliyorsanız ya, ben bilmiyorum, sallayacağım kafadan. Ama yazın yani yorumlara. Ee, hocam tabii ki de sekiz eksi dört ee, dokuz eder, dokuz, evet evet dokuz eder, doğru buldum.
Allah'ım ya Rabbim ben bu sınıfta çıldıracağım. Vallahi de billahi de çıldıracağım ya. Evladım çıkarma işlemi yapıyoruz. sekizden nasıl daha büyük olsun? Arkadaşlar siz yorumlarda biliyorsanız yazın yani yorumlara. Unutmayın sakın. Bu eşek herifler biraz öğrensin.
Sen kime eşek diyorsun lan, kime eşek diyorsun? Gel bakayım buraya gel. Arkadaşlar bize diyor. Eşek diyor bize.
Baldi, beni çok sinirlendirdin. Buraya gel, seni mahvedeceğim. Ee, bana mı eşek dedin? Buraya gel Baldi, seni paramparça edeceğim.
Baldi, seni öldüreceğim. Bir de nasıl eşek dersin? Gel buraya, gel gel.
Beyler ben size söylemedim. Yanlış anladınız beni. Beni yanlış anladınız. Size söylemedim ben arkadaşlar. Bunlar beni yiyecek. Benim kaçmam lazım. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Koş. Koş Baldi.
Ee, kaçma, buraya gel.
Ee, kaçma buraya gel buraya kaçma, seni paramparça edeceğim, kulaklarını parçalayacağım.
Baldi, seni yakalayacağım ve işini bitireceğim dostum. Merak etme.
Olamaz. Bunlar beni mahvedecek. Kaçmam lazım Kerem komisere.
Kerem komiser. Kaçma diyorum sana, kaçma. Gel buraya Baldi. Ee, buraya gel, seni öldüreceğim.
Kerem komiser, Kerem komiser buraya bak. Beni çiğ çiğ yiyecekler. Kurtar beni. Allah Allah, ne oldu Baldi? Kim seni çiğ çiğ yiyor? Allah Allah, hayırdır? Bir şey mi oldu? Söyle bakayım.
Devler Kerem komiser, devler. Beni yiyecekler. Lütfen kurtar beni lütfen. Dışarıdalar, bekliyorlar.
Çık dışarıya Baldi. Seni çok fena döveceğiz. Dışarı çık hemen. Ee, dışarı çık. Seni öldüreceğim. Ee, hemen dışarı çık. Seni çok fena döveceğim.
Allah Allah, ne oluyor beyler? Hayırdır? Ne oluyor? Ne istiyorsunuz Baldi'den? Burası karakol, Allah Allah, haddinizi bilin biraz. Ne istiyorsunuz? Söyleyin bakayım çabuk.
Kerem komiser, o Baldi'yi bize ver, onu mahvedeceğiz. Bize geri zekalı dedi, eşek dedi. Ee, evet Kerem komiser, onu bize ver, onu beşe böleceğim.
Ee, Kerem komiser, onu ateşimle öldüreceğim.
Allah Allah, yok beyler, Baldi Baldi yok. Yok işte, onu attım yani. Hapse attım onu, yok artık Baldi falan yok. Hadi kaybolun buradan, kaybolun.
Ulan Baldi, sana yapacağımı biliyorum. Sen hele bir oradan çık, göstereceğim.